Simple present tense, geniş zaman. Daha önceki dersimizde şimdiki zamanı işlemiştik. Yani adından da anlaşıldığı gibi şimdiki zaman şu anda yaptığımız eylemler için kullanılıyor. Geniş zaman ise her zaman yaptığımız eylemler için. Örneğin they are looking at their books, kitaplarına bakıyorlar. They read a lot, çok kitap okurlar. He is eating an ice cream. O dondurma yiyor. He likes ice cream. Dondurma yemeyi sever gibi cümleler. Bir tanesi şu anda yaptıklarımız. Diğeri ise geniş zaman, genelde yaptığımız olaylar için kullanılır. Yapılarına dikkat ettiğimiz zaman cümle kuruluşuna doğru cümleler kuracağımızı düşünüyorum. Bunu kavradıktan sonra artık işimiz çok kolay. Günlük hayatınızı idame ettirecek kadar İngilizce biliyor olacaksınız kelimeleri öğrendikten sonra. Cümle kurarken hem kelimelerin dizilişine hem de kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. I, you, we, they ile yani ben, sen ya da siz, biz, onlar ile cümleyi kurarken sadece eylemi getiriyoruz. I like big cities, büyük şehirleri severim gibi. Ama he, she, it'te eylem S takısı alıyor. He gets up early, erken uyanır gibi. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece o zamirinde, yani he erkekler için, she kızlar için ve it cansız varlıklar ya da hayvanlar için kullanılıyordu. Sadece bunlarda eyleme S takısı getiriyoruz. Başka hiçbir şeyde gerek yok. Hiçbir şekilde S takısını kullanmıyoruz. Kuralımız bu ve cümleyi kurarken de öğelere dikkat ediyoruz. Evet, adından da anladığımız gibi simple present tense, basit zaman. Yani İngilizcenin en kolay zamanı ve en çok kullanılan geniş zaman. Yani burada bunu formül haline getirdim, formülize ettim. Yani bu şekilde kullanıyoruz. He, she, it'te eyleme s takısı getirmeyi unutmuyoruz. Gelelim negatif haline. Yine I, you, we, they'de negatif bir cümle kurmak istiyorsak don't ekliyoruz. He, she, it'te ise negatif cümle için doesn't ekliyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Özneden sonra don't ya da doesn't getiriyoruz. Sonra cümleye her zamanki gibi aynı şekilde dizilişte devam ediyoruz.
Soru sorarken ise do'yu ya da does'ı başa atıyoruz. Başka bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Tabi does'ın olduğu yerde S takısı örneklerden de gördüğünüz gibi yok oluyor. Yani o S takısı do'nun yanına komşuluğa gitmiş gibi düşünün. Does'a dönüşüyor ve soru halinde ya da olumsuz halde S takısını kullanmıyoruz eylemde. Sadece düz cümlede, olumlu cümlede. Soru sorarken hangi yardımcı fiil başa geldiyse cevapta onu kullanıyoruz. Do you diye sorduysa yine do ile cevap veriyoruz. Yes I do ya da no I don't gibi. Does'la sorduysa does he, siz de yes he does ya da no he doesn't şeklinde cevap vereceksiniz. Yani soruda ne geçtiyse cevapta da genelde o olur. Bu da bizim için bir tüyo. Sorularımız sadece cevabın evet veya hayır olduğu sorular olmasına gerek yok. Yine bizim hani Türkçedeki 5N 1K dediğimiz what, işte how, why gibi sorular da olabilir. Böyle bir soru çeşidinde de o kelimeyi en başa getiriyoruz. What does it mean? Bu ne demek? Gibi. Fakat bu kez cevap verirken normal düz bir cümle kuruyoruz. It means geniş zaman. Veya how often do you have ice cream? I have ice cream twice.